Şunu da konuşalım, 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 şunu da konuşalım.
Bunu da konuşalım, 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 bunu da.
Wow! Ne kadar da içine edilesi güzel bir gün daha. Acaba gereksiz incinmelerimden bir omlet yapıp yanına da ön yargılarımdan bir çay mı demlesem? Kahvaltı sonrası gelgitlerimin kordonu boyu koşar. Sonra bir de hiç de istemediğim birkaç işle uğraşırım. Boktan mazeretlerle yapmayı uzun zamandır ertelediğim bir şeyi yine erteler. Boşluklarımı karanlık anıları dizikleyerek doldururum. Akşama doğru hiç de istemediğim birkaç arkadaşla çay ve kahve görevini yerine getirir. Sonra darma duman olmuş beynimin salatasıyla akşam yemeğini parlatırım. Başımı gün boyu göğe çevirmez ya geçmiş ya gelecekte yaşarım. 9-6 mesaim böylece biterken yatağımda hiç de istemediğim biriyle hissizce sevişir, iğrenç bir günün nirvanasına da erim. Yeah! Gece de gözlerimi kapamadan önce korkularımdan bir senaryo yazar, uyuyana dek onu izlerim.
Güzel bir günün içine etmek için ne çok malzeme var. İnsanın birini yapınca diğerinde aklı kalıyor vallahi. Hangisini yapsam?